Ne yapıyorlar?
Evet.
Bitti mi Nida? İşte Nida sana.
Açık şu an. Ya sen kayda girmişsin. Şu an kayıtta.
Hocam.
Heh, aynen öyle. Kayıttasın sen şu an.
Uzun bir ara vermiştik. Geçen seneden sonra bir yıl aradan sonra tekrar beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hem de çok güzel bir ortamda, çok güzel bir atmosferde, hayallerimizin gerçek olduğu okulumuzdayız, yaşam merkezimizdeyiz. Şöyle bir geçmişe gidiyorum. 2014'te burada arkadaşlarımın birçoğu var. Derneği kurduğumuzda bir dernek yerimiz yoktu. Bazen evlerde bir araya geliyorduk. Bize tahsis edilen apartman altı dükkanlarda bazen birlikte oluyorduk. Şimdi belki de bölgenin en olağanüstü, en donanımlı, en kapsamlı eğitim merkezindeyiz. Down sendromu çocuklarımız adına ve tüm özel gereksinimli çocuklar adına. En son burada bu binanın temel atma töreninde gözyaşlarıyla beraber tüm arkadaşlarım hatırlar. O anı yaşamıştık. Geçen hafta okulumuzun eğitime başlaması için ruhsatımızı aldığımızda da aynı gözyaşları aktı. Yani nasıl ifade edeyim, kesinlikle coştu, çağladı. Sarıldık birbirimize. Pandemi de vardı ama unuttuk bir an. Hayallerimiz diyorum. Peki bu hayaller nedir? Biz burada hani ufak atölyeler yapalım, çay içelim, oturalım, pasta yiyelim. Bu muydu hayalimiz? Tabii ki hayır. Dünyaya gelen bebeğimizin bebeklik dönemiyle başlamak suretiyle okul öncesi eğitimini kapsayan, okula başladığı zaman kaynaştırma sürecini takip ettiğimiz, tüm eğitim hayatı boyunca yanında olduğumuz, ergenlik aşamasında ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştığımız ve sonra bir yetişkin birey olduğunda Artık bağımsızlaşabilen, ayakları üstünde durabilen bir yetişkin, genç bir bağımsız birey olmasını hayal etmiştik. Yani çok geniş bir hayal, emin olun. Neden? Çünkü bir hak temelli farkındalıktan söz ediyoruz. Bunlar bizim hakkımız. Bir ayrıcalık, bir ne diyelim lütuf, ikram değil. Her bireyin hakkı olduğu kadar çocuklarımızın da sahip olduğu şeyler bunlar. Ne yazık ki 21. yüzyıldayız. Bu haklara erişim konusunda çok ciddi problemler yaşıyoruz. Artık bu problemlerin bertaraf edildiği, birey olarak kabul edildiği ve dediğim gibi en sonunda annelerinin kanatları altından uçup giden bağımsız birer yetişkin olduğu günleri hayal ediyoruz. İşte okulumuz bütünüyle bunu kapsayan projelerle başladı. Hemen ilk startımız, kaynaştırma projemiz, ardından bağımsız yaşam projemiz, burada bir kafemiz var. Orası çocukların bağımsızlaşabileceği ilk basamak. Oradan sektördeki yapabilecekleri işlere dair şehirde ve ülkede birçok sektörde çalışabilir hale gelecekler. Bunları yapıyoruz. Bunları yaparken her zaman en büyük desteğiyle yanımızda olan Sayın Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Onların da destekleri ve gayretleriyle tabii unutmayalım burayı bir telefonla projeye inanarak hiçbir şekilde farklı bir takım değerlendirmeler yapmadan yapılması konusunda hemen direktif veren Sayın Alper Topçuoğlu Beyefendi'yi unutmayalım. Kendisi Kahramanmaraşlı bir hemşerimiz. Ona çok şey borçluyuz. İnşallah açılışta da bir araya gelmeyi umuyoruz. Baharın başlangıcındayız. Güzel bir gün, 21 Mart. Down sendromu çocuklarda 3 kromozomun bir araya gelmesiyle ifade edilen, sembolize edilen 21 Mart Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Down Sendromlar Günü ilan edildi. Baharın başlangıcıyla çok güzel bir güne tevafuk etti. Bu güzel bahar gününde hepinizi tekrar sevgiyle, selamla iyi bir vakit geçirmeniz dilekleriyle uğurluyorum. Sağ olun.
Eğer siz güzel bir iş yapacaksanız Cenab-ı Hakk'ın yardımı her zaman sizin yanınızda. Biz bunu bu okulu yaparken yaşadık.
Geçmiş dönemlerde milletvekilimiz olan Ali Topçuoğlu Beyefendi ki rahmetli oldu, kendisini de rahmetle, saygıyla anıyoruz. Bizi bir gün telefonla aradı. Dedi ki başkanım, bizim bir amca çocuğu var İstanbul'da, bir sağlık ocağı yapmak ister. Yer gösterebilir misiniz dedi. Ben de dedim ki rahmetli Ali abiye, Ali abi dedim, o arkadaşımızı sen bize yönlendir dedim. Tahminen 10-15 dakika sonra o beyefendi, Alper Topçuoğlu beyefendi bizi aradı. Ben o beyefendiye dedim ki sağlık ocağı yapmak kolay Alper Bey dedim. Bizim bir başka projemiz var, özel bir proje dedim. Gelin onu yapalım sizinle beraber dedim. Alper Bey dedi ki bana, Hanifi Bey dedi, projeyi gönder bana dedi. Gönderdik biz projeyi maille kendisine. Bir takriben 10 gün sonra falan bizi aradı tekrar. Tamam dedi Hanifi Bey dedi, ben o projeyi yapacağım inşallah dedi. Ve bu projenin bütün finansmanını, parasal desteğini o güzel insan sağladı, Alper Bey. Biz de onun hatırına kendisinin annesinin ismini koyduk bu tesise. Henüz açılış yapamadık. Açılışta mutlaka onu inşallah davet edeceğiz. Bu pandemi dolayısıyla maalesef açılış yapma imkanımız olmadı. Ama inşallah açılışta mutlaka kendisini aramızda göreceğiz. Değerli kardeşlerim, bugüne kadar Onikişubat Belediyesi olarak eğitime çok ciddi destekler verdik, yatırımlar yaptık. Okullardan tutun eğitim merkezlerine, kültür merkezlerine, sportif faaliyetlere kadar çok ciddi yatırımlar yaptık. Ama bizim için bu yatırımlar içerisinde çok önemi olan, müstesna olan, bundan önce yaptığımız engelli çocuklar için, kısa süreli engelli çocuklar için yaptığımız tesis, rehabilitasyon merkezi, ikincisi de burası. Bu aileler, bu anneler emin olun ki çocuklarıyla beraber, evlatlarıyla beraber bizim için çok önemli. Bu çocuklarla beraber olmak, onları büyütmek, onları topluma kazandırmak kolay bir iş değil. Gerçekten onlar hep elleri öpülesi insanlar. Biz de sadece bir miktar bir tarafından tutmuş olduk bu vesileyle. Bu tesisi yaptık. Tesis belki ülkemizde yapılan en mükemmel, bu konsepte uygun en mükemmel bir tesis. Bir okul, bir rehabilitasyon merkezi.
Yapmadan önce ciddi manada araştırma yaptık. Bunu daha güzel, daha anlamlı hale nasıl getirebiliriz diye ve ortaya güzel bir eser çıktı. İnşallah çocuklarımız, ailelerimiz bu güzel eserden, bu güzel eserin içinde vereceği eğitimlerden istifade edecekler. Onlar da inşallah toplumda kendi aralarımıza katılacaklar. Biliyorsunuz bu Down sendromlu çocuklarımız için Birleşmiş Milletler tarafından 2011 yılında böyle bir gün, anlamlı bir gün tespit edilmiş. 2011 yılında. Aslında bu bir farkındalık göstermek için belirlenmiş bir gün. Sadece Down sendromlu çocuklar için değil, onların farkındalıklarını ortaya koyabilmek için böyle bir gün. Türkiye'de 70 bin civarında bu kabil evladımız olduğu söyleniyor. Çok ciddi bir rakam yok ama dünyada da 6 milyon civarında bu özellikle çocuklarımız var. Ama bu güzel çocuklar ve özel çocuklar bize göre de aileleri çok değerli. Allah için çok değerli. Onların yanında olabilmemiz bizler için çok önemli. Bu belediye işleri arkadaşlarımızla beraber kolay iş değil. Cumartesiniz yok, pazarınız yok, tatiliniz yok. Ama bizler için var ya, bütün yorgunlukların giderildiği atmosfer bu atmosfer. Artık böyle bir atmosferi yaşadığımız zaman yorgunluk diye, sıkıntı diye bir şey kalmaz bizde. Bir Allah rızası için geçmişine rahmet denirse kazancımız bu inşallah. Ama bunları yapmaya devam edeceğiz. Burada bırakmayacağız. Yakın bir zamanda inşallah otizmli çocuklarımız için de böyle bir eğitim merkezi, rehabilitasyon merkezi yapacağız. Durmayacağız inşallah. Ben bugün bizlerle beraber olan başta İlçe Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere parti teşkilatımıza, kadın kollarımıza, il teşkilatımıza, belediye meclis üyelerimize, siz çok değerli ailelerimize gönülden, yürekten teşekkür ediyorum. Yaptıysak bir şey ne mutlu bize, bu çocuklar için, bu aileler için, bu özel ve güzel çocuklar için. Öyle değil mi? Haydi bakalım, hayırlı olsun diyorum. Allah razı olsun. Onikişubat Belediyesi olarak eğitim alanında ciddi yatırımlar yaptık. Okullar yaptık, eğitim merkezleri yaptık, köylerimize varıncaya kadar. Ama bizim için en anlamlı projelerden bir tanesi bugün birlikte beraber Down sendromlu çocuklarımız için farkındalık yaratma günü olduğu için ailelerimizle çocuklarımızla beraber olduk. Henüz açılışını yapamadık bu pandemi dolayısıyla ama inşallah yapacağız.
Bu özel bir proje. Gerçekten Türkiye'de bugüne kadar yapılmış projelerin içerisinde, bu anlamda yapılmış projeler içerisinde, yani Down sendromlu çocuklarımız için yapılan projelerin, eğitim merkezinin, rehabilitasyon merkezinin içerisinde çok özel bir proje. Bu projenin finansmanını Alper Topçuoğlu Beyefendi isminde Kahramanmaraşlı bir iş adamımız sağladı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu güzel günde, bu özel ve güzel çocukların gününde onların aileleriyle beraber, çocuklarıyla beraber bu mutluluğu beraber yaşama imkanını bulduk. Bütün ailelerimize bizlerle beraber olduğu için çok teşekkür ediyorum. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz ve biz bu mutluluğu onlarla beraber yaşadık, paylaştık. Çok teşekkür ediyorum ailelerimize ve çocuklarımıza. Eğitim merkezimiz, rehabilitasyon merkezimiz de hayırlı olsun diyorum. Hayırlı hizmetlere vesile olsun diye temenni ediyorum.
Materyallerimiz, çalışma alanımız, her şey dört dörtlük olarak hazır bir şekilde. Öğrencilerimizi bekliyoruz başkanım.
Sayın Başkanım, değerli müdürüm, bu okulun en önemli özelliklerinden bir tanesi de tüm sınıfların kamera sistemleriyle donatılmış olması. Bu konuda ortak izleme alanlarımız olacak. Veli istediği dakika çocuğun hangi eğitimi aldığını sesli ve görüntülü bir şekilde izleyecek.
Yakışır değil mi beyefendi? Yakışır. Yakışır evet.
Sahnede güzel bir program yaptığını düşünün. Hobi bahçesinde çocuklarımıza saksı çiçekçiliği, bunun haricinde ikinci bir atölye olarak da kullanacağız. Farklı mekanlarla devam edeceğiz.
Evet, balonları bırakıyoruz. Alkışlarımız çocuklarımıza gelsin.